Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tek ve çift sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. beş tane öncül verilmiş. Diyor ki yukarıdaki ifadelerden hangileri tek sayıdır? Şimdi birazcık bir konu hatırlayalım isterseniz. Bakın beş üssü on iki değeri bulmamıza gerek yok. Neden? Çünkü şunu biliyoruz biz. Şurada bakın şunu yazmak zorundayım. Yıldız koyuyorum. Ne <clears throat> sıfırdan farklı. Sıfırdan farklı bir doğal sayı. Ya da şöyle de söyleyebilirdim. Pozitif bir doğal sayı da yazabilirdim. Doğal sayı olmak üzere. Bakın tek bir sayının hangi kuvvetini alırsanız alın ama unutma sıfırdan farklı bir doğal sayı olacak. Sonuç tek çıkacaktır. Çift bir sayının buradaki kurala uygun hangi kuvvetini alırsanız alın sonuç çift çıkacaktır. Yani şunu söylüyorum. üç üssü iki, dokuz tek geldi. Bakın taban tek, üstüne ne yazarsam yazayım. üç üssü üç yazayım isterseniz. yirmi yedi her zaman tek geliyor. Buraya bakalım, iki üssü iki mesela sonuç dört çift. iki üssü üç sekiz, gene sonuç ne geldi? Çift geldi. Demek ki taban çok önemli. Peki neden sıfırdan farklı dedim? Bakın orası çok çok önemli. Diyelim ki tek bir sayı alayım. sıfır aldığımda sonuç ne geldi? bir. Hiçbir sıkıntı yok. Tekti tek oldu. Ama altının sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? birdir. Bak çiftken sıfırıncı kuvvet tek geldi. O yüzden sıfırdan farklı ya da pozitif doğal sayı der. Yani sıfırı dışarı tutacaksınız, tamam mı? Pozitif doğal sayı da diyebilir. Peki bir şey daha var. Peki doğal sayı dedim. Neden tam sayı değil? Onu da açıklayalım hemen. O da üçüncü kısmımız olsun. Diyelim ki üç üzeri eksi iki ifadesi. Negatif kuvvet. Ne yapıyordu? Şöyle yazılıyordu. üçün ikinci kuvveti bir bölü. Ha, bu bir bölü dokuz. Biz rasyonel ifadelerde neyi bulamayız? Teklik çiftliği bulamayız. Yani onlarda teklik çiftlik araştırılmıyor. Ne tek ne çift. Anlaştık mı? Öyle bir şey yok. Peki artık bunları biliyoruz. Bu soruyu çözelim. Ne demiştik? Tek bir kuvvetin nesi olursa olsun tek. O zaman böyle sorularda sıfır kuvveti dışındaki her şeyin üstünü kapat. Görme bunları. Tamam. Sadece beş artı sekiz gibi düşün. Çünkü beş üssü on iki de tek. Hiç sorun değil. Bak hiç görmeden bunları toplayabilirsin. beş artı sekiz ne oldu? on üç. on üç nasıl bir sayı? Tek bir sayı. İşte bu kadar kolay konu. üç var, dokuz var. Düşünme. At onları hemen. dört eksi iki ne oldu? iki. Sonucum işte bu kadar basit. Çift geldi.
Ama burada atma lütfen. yedi üstü sıfır var, sekiz üstü sıfır var. sekiz üstü sıfır birdir. yedi üstü sıfır da birdir ama işaretlerine dikkat edelim. Burada artı, burada da eksi var. Bakın altının karesi, görme onu, bunu altı gibi düşün. Bakın artı bir, eksi bir bunlar götürdü. Sadece altı kaldı. Onun da sonucu nedir? Çifttir. Peki buraya bakalım. beş üzeri eksi iki tek veya çift diyemeyecektim. O yüzden buna direkt çarpı koyuyorum. Şimdi buraya geldik son öncülümüze. Bakın iki üssü yedi. Ne demiştim? Şu üstleri görme. Sil hemen. Sildim. Artık bundan sonra oradaki sayıları çarpabilirsin. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. iki ile beşi çarptık on. üç ile on biri çarptık otuz üç. otuz üç ile onu topladık. <laughs> Birden diyemedim. kırk üç. kırk üç nasıl bir sayı? Tek sayı. Hangileri tek sayıdır diyordu. Ben bir biri tek buldum. Bir de beşinci öncülü tek buldum. bir ve beş de C şıkkında var arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. X bir çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu tek sayı olur? Çift demiş bana. Bu tarz sorularda değer vererek yapabilirsiniz. En küçük e, hani çift doğal sayıdan başlayabilirsiniz. Yani eksi sıfır da verebilirsiniz. X'e iki de verebilirsiniz. Ben ikiyi almak istiyorum. Daha rahat işlem yapacağım. Bakın gideceğim. X gördüğüm burada hemen soruda A demişim. O zaman burayı da hadi A'ya çevirelim. Hemen şunları daha yapalım. Tamam. O zaman A gördüğüm yere ne yazacağım? iki yazacağım. iki eksi iki sıfır. sıfır nasıl bir sayı? Çift. Ç'yi yazdım. Değil bu. Artık ikinin beşinci kuvveti ne söylemiştim? beşler, yediler, bilmem neler. Üstlere bakmaya gerek yok. iki eksi iki. O da ne geldi? sıfır. E bu da çift. Bu da değil. Üstü görmene gerek yok. A gördüğüm yere iki yazıyorum. iki artı sekiz. Sonuç on. Bu da çift. Bu da değil. Bakın burada üç çarpı A var. Yani A gördüğüm yere gene ikiyi yazdım. üç kere iki altı. altı artı bir yedi. yedi nasıl bir sayı? Tek sayı. Ha, kimisi şöyle de yapabiliyor. Bak e, buraya çift sayı ya. Çiftle teki çarptım. Çift. Çiftle teki topladım. Tek. Öyle de gidebilirsiniz ama bana böyle değer vererek yapmak daha hızlı ve daha kolay geliyor. Buraya bakalım şimdi. Gene üstü görmeyin dedim. Buraya iki yaz. Buraya da iki yaz. iki kere iki dört. üç kere iki altı. altı artı dört. Sonuç ne geldi? on çift geldi. Ne istiyordu benden? Teki istiyordu. Bakın dördünü çift buldum. Tek bulduğum hangi şıkta? D şıkkında. Üçüncü sorumuzda gene beş tane öncül var. Yukarıdakilerden kaç tanesi tektir diyor. Bakın çok güzel bir soru. Bir sürü çarpmış bir şeyleri sonra birle toplamış. Bakın burada arada bir tane çift sayıyı yakalamanız sonucu ne yapar? Çift yapar. Dene. Mesela tek bir sayıyı çift bir sayıyla çarp. iki kere üç altı. Bak bu tek, bu çift. Yani bir tane çift olduğunda sonuç hemen ne olacaktır? Çift gelecektir. İki çifti çarp. O daha da kolay. Çiftle çiftin çarpımı da direkt ne gelir? sekizden çift gelir. Tamam. Demek ki sonucun çift gelebilmesi için bir tane çift olması yeterli. Bakın şu kısma çift dedim. E, çiftle tek bir sayıyı topluyorum. E, artık hani kafadan değer ver. Buna iki, buna bir ver. üç topladım. Sonuç tek geldi. Bu kadar. Kaç tanesi tektir diyordu. O zaman bir yuvarlak içine alayım. sıfır faktöriyel, bir faktöriyel. Hmm, faktöriyel konusunu bir hatırlayalım. Diyelim ki üç faktöriyel. Neydi üç faktöriyel? Buradaki sayının ne yapıyordum? bire kadar açılımını yazıyordum ve aralarına çarpı koyuyordum. üç, iki, bir. üç kere iki, altı. Bak bu çift çıktı. iki faktöriyeli bul. iki, bir. Ne geldi? iki. Çift çıktı. Yani dört faktöriyeli bulsaydım. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. dört kere üç on iki, yirmi dört. Çift çıktı. Şunu demek istiyorum bakın. iki faktöriyelden büyük bütün faktöriyellerin sonucu çifttir. Çünkü içinde bir tane iki çarpanının olduğunu biliyorum. Değil mi? En az bir tane diyeyim. E, o yüzden de bunlar hep çift gelecek. Ama bir faktöriyel dediğim şey birdir. sıfır faktöriyel dediğim şey gene birdir. Bir tek bunun dışın, bu ikisinin dışında diyelim. Bütün faktöriyeller ne geldi o zaman? Çift geldi. Peki sıfır faktöriyel neydi? birdi. Bu da birdi. bir artı birden sonucum iki çıktı. Bakın burayı ne buldum? Çift buldum. Teki soruyordu, işaretlemiyorum. iki üssü sıfır, unutma sıfırıncı kuvvet birdi. iki üssü bir e zaten iki idi. iki artı bir üç geldi. Burası tek oldu. üç faktöriyeli diyor. ikiden büyük bütün faktöriyeller çift geliyordu, düşünmedim bile. Hiç üste takılma. Aşağısı tekse sonuç tek olacak. Çift artı tek. Hatırlamada zorlanıyor musun? Değer ver. iki ile bir topladım üç. O zaman sonuç gene ne geldi? Tek geldi. Bir de beş üzeri eksi üç var. Birinci soruda söylemiştim. Negatif bir şey olduğunda beni rasyonel olarak yazdırıyordu değil mi? Yani bir bölü yüz yirmi beşti bu. E, rasyonel ifadelerde teklik çiftlik aranmıyordu. O zaman bu da gitti. Bakın üç tek, bir de ne tek? dört tek. Kaç tanesi tektir? O zaman üç tanesini tek buldum. Cevabım da D şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzda x ve y doğal sayılardır. Hemen altını çiziyorum. üç x eksi iki tek sayı, y artı beş faktöriyel çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakın bunun tek bunun çift olduğunu biliyorum ama x ile y hakkında şu anda net bir bilgim yok. Onları bulmaya çalışalım.
Buradan başlamak istiyorum. beş faktöriyel neydi? ikiden iki ve ikiden büyük. Bütün faktöriyeller ne oluyordu? Çift oluyordu. Güzel. Burası çift. Sonucun ne olmasını istemiş benden? Çift. Peki soruyorum size o zaman. Çiftle neyi toplarsam çift olur? Yaz buraya iki. iki ile biri topladım üç. Olmadı. iki ile dördü topladım altı oldu. O zaman bak burası çiftmiş. Güzel. Y'nin ne olduğunu buldum. Çift olduğunu buldum. Şimdi gel buraya. Bunun sonucunun tek olmasını istiyor. iki çıkartmış, yani çift bir sayı çıkarmış. Bakın üç ile çarptığımda bir şey. Teke çarptığımda sonucu değiştirmez. Bu x dediğim şey tekse tek, çiftse çift olur. O zaman şu üçü görme. At onu. Tamam. Şimdi x'ten bir şey çıkardım. ikiyi çıkardım, tek çıktı. Düşün bakalım ne yazalım buraya. Hani değer ver. altıdan iki çıktı, dört oldu, olmadı. beşten iki çıktı, üç, A oldu. Demek ki şuraya ne diyecekmişim? beşte denediğimde oldu ya. Oradaki sayı tek sayıymış. Güzel. X'i buradan ne buldum? Tek buldum. Artık aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. E, doğal sayı dediği için ne yapabilirim? İşte y'yi çift bulmuştum ya, y'yi sıfır da verebilirim, iki de verebilirim. Hangisiyle işlemi kolay yapıyorsan onu ver. Hadi ilk soruda, yani daha önceki soruda iki yapmıştık. Yine iki yapalım. Buna da en küçük kaç veririm? bir veririm. Artık buraya yaz. X gördüğün yere bir, Y gördüğün yere iki yaz. Bak şimdi yazıyorum. bir artı dört kere iki sekiz artı altı. Topladım. on dört, on beş ne geldi burası? Tek. Hocam böyle yapmaya gerek yok. Tabii ki yok. Sen çiftle çifti topladın çift, çiftle teki topladım gene tek diyebilirsin. O şekilde de yapabilirsin. Y sayısını ne demiştim? iki. iki üssü bir artı iki. O da dörttür. Gene sonucum ne geldi? Gene demeyeyim, e, çift geldi buradan. Bu ifade tek diyordu, tek bulmuştuk. Çift diyordu, çift bulduk. Yani bir doğru, iki doğru. X üssü y tek sayıdır. X birdi. birin hangi kuvvetini alırsam alayım sonuç bir çıkacak. Yani tek olacak. Bu da doğru ifade. X çarpı y artı iki çift sayıdır. Bakın bu bir, bu iki. bir kere iki, iki. iki artı iki, dört. dört nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Bu da doğru. Bakalım en sondakine. X ile y'yi toplamış. Bir de yanına dördü toplamış. dört ile ikiyi topladım altı. bir ile topladım yedi. yedi nasıl bir sayı? Tek sayı. Burada ne diyor? Çift sayı. O zaman yanlış olan şıkkımı buldum arkadaşlar. Peki beşinci sorumuza geçiyoruz. A, B, C sayma sayıları. Bakın verdiği tanım çok önemli. Sayma sayıları kaçtan başlıyordu? birden başlıyordu. bir, iki, üç nokta nokta böyle gidebilir. Tamam. Olmak üzere dört A eşittir B çarpı C artı üç ise aşağıdakilerden hangisi daima diyor arkadaşlar. Yani kaçışım yok. Her durumda doğru olmak zorunda. Peki.
Şimdi dört çarpı A. Hani az önce sizinle bir şey söylemiştik. Çift bir sayıyla çarpılan ifade her zaman ne oluyordu? Çift oluyordu. Yani tekle çifti çarptığımda sonuç çift geliyordu. Çiftle çifti çarptığımda gene sonuç çift geliyordu. Yani bir tane çift çarpan varsa sonuç çift. Peki dört nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O zaman bakın burası ne geldi? Çift. Peki A çift mi? Unutma. A hakkında yorum yapamazsın. Tamam. Yorum yapılmaz. Neden yorum yapılmaz? Çünkü bilmiyorum. dört çarpı A'nın çift olduğundan eminim ama. Ama A hakkında bir yorum yapamıyorum. A yorumsuz. O zaman şöyle düşün. Yanında çift çarpanı olan ifadeleri ben yorumlayamıyorum. O zaman daima doğrudur da onları ele. Tamam. Mesela A'da demiş ki A geçiyor. Ele direkt o şıkkı. A geçiyor. Ele o şıkkı. A geçiyor. Ele. Ben şunu biliyorum arkadaşlar. dört A'nın sonucunun çift olduğunu biliyorum. Ama A'nın değerini bilmiyorum. Tamam. Yorum yapılmıyor o zaman. Peki gelelim şimdi yan tarafa. Burada nasıl bir sayı var? Çift sayı, tek bir sayı var. Peki çift olması için tekle neyi toplarsam olur? Mesela üçe bir topladım, dört oldu. Aa süper. Yani burasında ne gelmesi gerekiyor? Tek. Güzel. B çarpı C'yi tek buldum. E artık bundan sonra düşün bakalım. Tek bir durumda sonuç tek gelecek. İki tane tek sayının çarpımı tektir. Çünkü yanına bir tane çift geldiğinde sonuç otomatikman ne oluyordu? Çift oluyordu. O zaman B'yi tek, C'yi de tek buldum. Cevabım da D şıkkı oldu. Bakın sorular böyle çok eğlenceli gidiyor. Altıncı sorumuz A B C tam sayıları için bir bölüm ifadesi var ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tek ve çift sorularında lütfen bölüm gördüğünüzde ilk işiniz bundan kurtulmak olsun. Neden? Diyelim ki altı sayısını al. ikiye böldüm, sonucu ne geldi? üç. Aa, o zaman şey diyebilir miyim? Çift bir sayıyı ikiye böldüğümde sonuç e, tek geliyor. Şu anda diyebilirim gibi gözüküyor ama sekizi ikiye böl. dört. He, bölümlerde kesinlik yok. Anlaştık mı? Yani hani burada iki, ya hocam üçe bölseydim, e, üçe böl hani iki farklı sayıyı. Hani tek veya çifte bölmüş olman değiştirmez. Tek de gelebilir bazı durumlarda, çift de gelebilir. O zaman tekli çiftlerde ilk önce bölümden kurtulacaksın. Nasıl kurtulacaksın? Ya bu buraya çarpım diye geçecek diyeceksin ya da içler dışlar çarpımı. Aynı şey. O zaman bakın dokuz A artı iki B eşittir on bir çarpı altı C. Burada yazılmayan her şeyde gizli çarpma vardır. O yüzden dikkatli ol orada. Hani iki basamaklı bir sayı demiyor çünkü bunlar. on bir ile altıyı çarptım, altmış altı C buldum. Peki güzel.
altmış altı C neydi? Yanındaki ifade çiftse sonuç ne geliyordu? Çift. Ama unutma, kim hakkında yorum yapamayacağım? C, C yorumsuz yazıyorum. Neden yorumsuz bir daha söylüyorum. Yanındaki sayı çift. Yanındaki sayı çift, sonucum çift. C hakkında bir şey bilmiyorum. Geldim buraya. ikinin yanı, B'nin yanında da bir iki var. Süper, bunun sonucu da çift. Ama B hakkında gene ben ne yapamıyorum? Yorum yapamıyorum. Bu da yorumsuz. O zaman tek bir şeyi bulacağım buradan. A'yı bulacağım. Bakın yanında dokuz çarpanı var. Hiç önemli değil. Bunu ne yapabilirsiniz demiştim. Atabilirsiniz. Çünkü dokuz çarpı çift sayı da sonuç çifttir. dokuz çarpı tek sayı da sonuç tektir. Yani dokuz orada ne yapmayacaktır? Etkisiz eleman gibi düşün. Etkilemeyecek sonucu. O zaman çiftle neyi toplarsam sonuç çift gelecek? Çift bir sayıyı. Peki o zaman kesinlikle A'yı ne buldum ben? Çift buldum. Hangisi doğrudur diyor. A çifttir yazan yer neresi? C. Peki hani bu yorumsuzları aldık ya, şıkları o şekilde bile eleyebilirsin. B ile C hakkında yorum yapamıyorsam B C geçen ifadeleri direkt atabilirsin de. Yedinci sorumuz A B ardışık pozitif çift sayılar, altını çiziyorum. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima tek sayıdır? Çok güzel bir sayı soru. Pozitif çift diyor. Hmm, pozitif dediği için sıfır alamayacağım. O zaman geçelim, ne alalım? iki ile dört. Dene, iki ile dört alabilirsin. Ya da işte atıyorum on ikiye ne alırım? Ardışık dediği için on dört. Güzel, bunu alabilirim. İşte bir sürü bir sürü değer alabilirim. Şimdi bana şunu söyle. Bunlar zaten çift değil mi? Çiftin hangi kuvvetini alırsam sonuç ne geliyor? Çift. Bu kolay. E, B çift sayı. Çiftle tek bir sayı çarptığında sonuç ne geldi? Çift. Mis gibi soru. üç ile kafanı karıştırmaya çalışmış. E, çifttir burası çünkü B çift sayı. Yanında da çift var. Çiftle çiftin toplamı çift. Peki şimdi size bir şey söyleyeceğim. Tek sayı ya. Şurada bir teklik var. Hmm, insanın aklına şey gibi geliyor. Aa hocam sıfırıncı kuvvet, işte burada bir teklik var. Demek ki cevap Edirne. Hani bölümlerde yorum yapamazsınız demiştiniz siz bize. Hatırlıyor musunuz? Onlar da bölümü ele demiştim. O yüzden insanın sanki en mantıklı E gibi geliyor ama şimdi A faktöriyel ardışık pozitif çift sayılar demeseydi hani sıfır alsaydım iş değişirdi. Pozitif dediği için en küçük kaç alabiliyorum? bir alabiliyorum. bir de çift olmadığı için iki alıyorum. E, iki aldığımda iki faktöriyel nasıl bir sayı? Çift. Her sayının sıfırıncı kuvveti, e bunlar büyük pozitif çift sayılar. Ne geldi? Tek. Çünkü birdir burası. Tamam. E burada ne var? Tek var. Bakın tek gibi duran şey aslında. Tekle teki hemen değer ver. bir, bir, iki de mesela. iki, bir daha, üç, bir daha, dört. dört sayısı nasıl bir sayı? Çift. Çok ilginçtir ki tek duran şey Çift geldi. Peki cevap Denizli. İşaretliyorum Denizli'yi ama neden Denizli? Neden bir daimalık var? Çünkü bakın A ile B'yi topladı ve ikiye böldü. Bunlar ardışık demeseydi, çift sayılar demeseydi yapamazdım. Neden ardışık da yapabiliyorum? Çünkü tam ortadaki sayıyı bulmak istiyorum değil mi? Toplayıp ikiye bölersem tam ortasındaki sayıyı bulurum. iki ile dördün ortasındaki sayı. iki ile dördü topla altı, ikiye böl üç. E tam arasındaki sayı tek bir sayı. Çünkü iki, üç, dört diye gidecek. on iki, on dört alsaydım on iki, on üç, on dört olacaktı. Yani bunların ikisinin arasındaki sayı bölüp ikiye böldüğümde, çünkü o şekilde olur. Ne gelecektir arkadaşlar? Kesinlikle tek gelecektir. Ters köşe bir soruydu bu. Geldik sekizinci sorumuza. Diyor ki burada A, B, C, M ve N birer pozitif tam sayıdır. Bir sürü bilinmeyen var. İki tane eşitlik vermiş olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi A, B, C hakkında yorum yapıyor. O zaman ben şuraya bir tablo yapmak istiyorum. A, B, C aldım. Kullan bakalım şimdi şu bilgiyi. Hmm, nasıl yapalım? dört çarpı M. Değil mi? Güzel. dört çarpı N dediğim ifade kesinlikle nedir çocuk arkadaşlar? Özür dilerim. Çifttir. E buradaki sayı ne? Tek. Hemen topla çiftle tek sayıyı. Mesela beş ile dördü topla. beş ile dördü topladım. dokuz geldi. Yani sonucum tek. Peki A artı B'nin bir kuvveti tek. Ne zaman tek oluyordu bu? Şu aşağıdaki taban kısmı tek olunca. O zaman bakın A artı B'nin ne olduğunu buldum, tek. Şuraya yazmak istiyorum. İlk ifadeden A artı B'yi tek buldum. Ama bu net kesin bir bilgi değil, değil mi? Neden? Çünkü şuraya tek yazarsam burası çift olur. E tamam, toplamları tek geldi. E buraya çift dersem burası tek olur. Kesinlikle ama soruyor bana. Ha, o zaman bir tablo oluşturayım. Burası tekken burası çift. Kesin öyle olmak zorunda. A'ya çift dediğimde burası da ne gelmek zorunda? Tek gelmek zorunda. Peki. Şimdi bununla işim bitti artık. Şimdi gelelim şu bilgiyi kullanalım. Bakalım buradan ne yakalayacağız? dört çarpı n. Kesinlikle sonuç ne? Çift. Peki bakın çiftin hangi kuvveti çift, yani e, buranın sonucunun çift gelmesi için yani üstü bakmayın demiştim. Tabanın ne olması lazım? Çift. Ha, yeni bilgim şu. B çarpı C'nin ne olacağını biliyorum. Çift. Hmm, B çarpı C çift. Peki buradan kullan şimdi. Yani bilmiyorum hangisi çift hangisi tek bilmiyorum ama şimdi ben burada bir öncül başlattım ya. B'yi çift olarak alalım. B'yi çift olarak alırsam C, bakın çiftle neyi çarparsam sonuç çift oluyordu. Ha, fark etmiyor değil mi? İçerisi tek de olabiliyordu.
Neyi de olabiliyordu? Çiftte. Ha, şu durumda şöyle bir nokta nokta yapmak istiyorum. Şuradaki C ne geldi? Yorumsuz geldi. Kesinlik yok çünkü. Çünkü çiftle çarpma sonuç çift. C hakkında bir yorum yapamıyorum. Şu üstteki durumda şöyle şöyle kapatalım bunu. Ama aşağıya baktığımda A'ya çift dedim, B'ye tek dedim. Şöyle başka bir renkle alalım karışmasın. O zaman gidiyorum tek yazıyorum. Çarpı bir şey sonuç çift çıkacak. Tek bir durum vardır arkadaşlar. C'nin çift olması. Ha güzel. B tekken C kesinlikle ne geliyor? Çift. O zaman benim elimdeki net bilgi burası arkadaşlar. A çift olduğunda B tek gelecek. C de çift gelecek. Peki bakalım B çift sayı ise şunları eledim. Onlarla ilgili tek elimde bir bilgi yok. Ee, B çift sayı ise B çiftse C tek sayıdır. Hayır, C yorumsuzdu. Bu gitti. A çift sayı ise A çift sayı ise C çift sayıdır. Bakalım A çift sayı ise evet çift, C çift sayıdır. Güzel. Bu doğru. Çünkü buna çift dediğimde bu da kesinlikle ne çıktı? Çift çıktı. Cevabım Denizli. E'yi de bir kontrol, kontrol etmek istiyorum. A tek sayı ise C tek sayıdır. Hayır. A tek geldiğinde C hakkında ne yapamıyordum? Yorum yapamıyordum. Geldik dokuzuncu sorumuza. Diyor ki A, B, C, D tam sayılar olmak üzere A eksi beş B eşittir iki C, A artı D eşittir dört C artı üç ise diyor aşağıdakilerden hangisi daima'nın altını çiziyorum, daima doğrudur. Başlayalım. iki C ifadesi. Bakın C hakkında yorum yapamıyordum ama sonucunun ne olduğunu biliyorum, çift. beş B, görme beş B'yi. Direkt burayı ne gibi düşün? A eksi B gibi düşün. Güzel. Buraya da bir bakalım. Gene dört C var. Hmm, burada gene ne geldi? Çift geldi. Bakın sonuç çift ama burada dört C, burada iki C. C nedir arkadaşlar? Yorumsuz, onun hakkında yorum yapamıyorum. Şuna A dedim, B dedim, C dedim, D dedim. Yani C ne olursa olsun yorum yapamayacağım. Hatta C yazan şıkları direkt götürtmek istiyorum. Çünkü kesinlik olmaz. Tek de gelebilir, çift de gelebilir. Tamam. Onu eledim gitti. Şimdi devam edelim bakalım. Ee, bilgilerimizi kullanalım. Şimdi burası çiftti değil mi? Bir şeyden bir şey çıkardım, çift çıkardık. Şuraya yazmak istiyorum. A eksi B çift. Peki sekizden bir çıkardım. Yani tek oldu. Olmadı. Bunu eledim. sekizden iki çıkardım. Aa, mis gibi altı geldi. Yani ikisi de çift olabilir. Şuraya yazıyorum çift.
Bu çift gelirse bu çift oldu. Tamam. Peki başka durumda da çift gelebilir. Mesela yediden bir çıkartsam, yani tekten teki çıkardım altı geldi. He, demek ki iki farklı durum var. Yani A çiftken B çift olabilir. A tekken B tek olabilir. Güzel. Buradaki bilgiyi kullandık. Şimdi geçelim şuradaki bilgiye. Burada çift var, yanında da tek bir sayı var. dört ile üçü topladım yedi. Değer ver demiştim değil mi? Burası tek geldi. Bakın A ile D'nin toplamı tek geldi. Şimdi tek gelmesi için birinin tek birinin çift olması gerekiyor ama hangisi hangi yerde olacak? O zaman da burayı kullanacağım. Tamam. Buraya çift dersem burası ne gelecek? Tek. Çift yazdığım kısım neresiydi? Burasıydı. Hop hemen şuraya tek dedim. Peki bu tek olursa burası ne gelecek? Çift gelecek ki toplamları tek gelebilsin. Tek yazdığım yer burası. Yani şunu söylüyor sana. A ile D zıt işaretli. Burada tek yazıyorsa burası çift yazmak zorunda. Bakın bunları buldum. Peki hangisi daima doğrudur? Yani A çiftken B çift, D tek. A çiftken D çifttir diyor. Hayır. Eledim onu. B tek ise D de tektir. B tek, B ile D de zıt işaretli. Bu da gitti. B çift ise D tektir. Bakın bulduğum doğru kısım bu. B çiftken D kesinlikle ne gelecek? Tek gelecek. Cevabım E şıkkı oldu. Ve bugünkü dersimizin son sorusuna geldik. Diyor ki x sıfırdan farklı bir reel sayı. Burada biraz işler karışmış reel sayı diyerek. Neden? bir bölü iki bir reel sayı, sıfır virgül üç reel sayı, hatta kök beş bile bir reel sayı değil mi? O zaman bir sürü alternatif var. Çok dikkatli düşünmem gerekiyor. İfade, ifadelerinden üç tane öncül var. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi iki üzeri x tamam. Ya insan tabanı çiftse of mis gibi gelir bu. Tabanı çiftse dersin ki bütün kuvvetleri çift ama reel sayı dedi iki üzeri eksi iki. Bak bu çift veya tek değil gitti. Çok çeldirici bir soru. dört x artı altı. Oo, buradaki sayılar da çift. dört ile çarpımı kesin çift. Nereden biliyorsun? Tam sayı demiyor ki sana. dört çarpı belki x dediğim ifade bir bölü yirmi. E, hani burada sadeleşti de gelmedi bir şey. Rasyonelliklerde ne aranmıyordu? Teklik çiftlik aranmıyordu. Yani bunu çoğu kişi bir iki üç işaretlerdi, bir iki işaretlerdi büyük bir ihtimalle. Soru gerçekten de çeldirici. Reeli yakalamanız lazım burada, tamam. Peki son ifade kesinlikle doğrudur. <laughs> Yalnız üç kaldı. Bursa olacak cevap ama neden doğru bir bakalım. X üssü sıfır. Bakın şu önemli cümle. Sıfırdan farklı. Sıfır üssü sıfır olsaydı ne olurdu? Tanımsız. O zaman gene kesinlik diyemezdim. Ama mesela ben bir bölü ikinin de mesela bir bölü iki örneğini verdim ya burada. Sıfırıncı kuvvetini alırsam sonuç ne gelir? bir. İşte sıfır tam onda üçün sıfırıncı kuvvetini alırsam sonuç gene bir gelir. Kök beşin sıfırıncı kuvvetini alırsam bir gelir. Yani sıfır dışında hangi sayının sıfırıncı kuvvetini alırsam alayım sonuç ne gelecek? bir. E burada da artı bir var. bir artı birden sonucum iki geldi. iki de bir çift sayı olduğu için bu ifade doğru oldu arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.